Merhabalar Afyonşehir Web TV izleyicileri. Şu anda Akarçay'dayız. Pickleball kortlarındayız. Cumhuriyet'in 100. yıl olması sebebiyle Mixler Türkiye Şampiyonası bugün başlıyor. Görmüş olduğunuz bu alan Pickleball'un başkenti demek doğru olur. Çünkü iki pickleball kortu olan tek şehir Afyonkarahisar. Birazdan kura çekimleri yapılacak ve saat 21 itibariyle final maçları oynanacak. Pickleball'da 12 takım var. Hepsine şimdiden başarılar diliyoruz. Hep beraber izleyelim. Yeniden merhaba. Şimdi Uluslararası Pickleball Federasyonu Başkanı Mustafa Türk ile birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Sizi burada görmek sporumuz adına çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. Uluslararası Pickleball Federasyonu Türkiye temsilcisi olarak görev yapıyoruz.
Türkiye temsilcisi.
Amacımız tüm ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de bu sporun yayılmasını sağlamak.
Birazdan kura çekimleri yapılacak. Ardından maçlar başlayacak. Neler hissediyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu sporu 2017 yılında Afyonkarahisar'dan başlatıp 2023 yılına girdik. 6 senedir büyük emek veriyoruz. Bu sporun Türkiye'de hızlı ilerlemesi neticesinde çok güzel yerlere geldik. Bakın bugün burada Türkiye Şampiyonası yapıyoruz. İlk turnuvalarımız bizim Afyonkarahisar'da kendi sporcularımızın arasında bu müsabakaları yapıyorduk. Daha sonra bunu Türkiye Şampiyonalarına çevirdik. Geçen yıl Türkiye Şampiyonası hem erkeklerde hem büyük bayanlarda hem küçüklerde yaptık. Bu kez de dedik ki karışık çiftlerde yapalım. Yani mixlerde yapalım bir Türkiye Şampiyonası. Dolayısıyla bugün Afyon dışarısından ilimize gelen özellikle Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, biz aslında Türkiye Şampiyonası diyoruz ya, uluslararası bir şampiyona gibi gözüküyor şu anda. Tabii ki burada katılan sporcularımızın daha çoğunluğu Afyonkarahisarlı. Kastamonu'dan var, Adana'dan var, Denizli'den var, İstanbul'dan var, Konya'dan var. Güzel bir uluslararası bir turnuva geçireceğimizi düşünüyorum. Sporcularımızın hepsi seviyeli, başarılı sporcular. Özellikle yani spor aşkı bambaşka bir şey. Düşünebiliyor musun? Amerika Birleşik Devletleri'nden kalkıp Türkiye'ye gelip pickleball oynuyorsun. Bunu daha önce de yaptılar. Türkiye'ye her giriş yapan insan Google'da arama yaptığı zaman Afyonkarahisar'ı bulup Gelip Afyonkarahisar'da bu sporu yapıp ondan sonra tatillerine başlıyorlar. Bu aslında Afyonkarahisar için bugün küçücük ama yarın çok büyük kazançlar getirecek inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Birazcık da sporcularımızla görüşmek isteriz.
Tabii ki.
Maçlarda tekrar görüşürüz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar, şimdi sporcularımızla birlikteyiz. Bakalım kendileri neler düşünüyor, neler hissediyorlar. Merhabalar. Pickleball turnuvasındayız.
Merhaba.
<laughs>
Merhaba. How are you?
Fine, thanks. And you?
I'm doing great, thank you. Excited to be here in Afyon.
Neler hissediyorsunuz, neler düşünüyorsunuz pickleball ile ilgili?
What do you think about pickleball?
Oh gosh, we love pickleball.
Çok seviyoruz.
As you know, we're from America and fastest growing sport.
Amerika'dan geliyorum. Amerikalıyım. Amerika'daki en hızlı yayılan spor. Şu anda Amerika'da en hızlı fast growth.
And this is our second time visiting Afyon.
İkinci defa Afyon'a geliyoruz.
And we're excited to be here tonight to play pickleball tournament.
Çok heyecanlıyım. Afyon'da bu turnuvada oynamaktan çok heyecanlıyım.
Yeah.
And then
Ben başarılar diliyorum o zaman.
ya ben de söyleyeyim. Ben de yaklaşık 7, 6, 7, 7 senedir Amerika'da pickleball oynuyorum. Ondan sonra yani her gelişimde kimle beraber pickleball, her gelişimizde raketler, fileler, toplar getirerek her tarafta, özellikle Hemşin'de başladık ilk defa. Afyon'da burada. Ondan sonra İstanbul'da, Bursa'da raketler, netler getirip yaymaya çalışıyoruz. Mustafa.
Peki kortu nasıl buldunuz?
Valla şu anda böyle court. What do you think about the court? Have you ever seen?
Oh, I think Mustafa has done a wonderful job on these courts. They are
Mustafa çok süper bir iş yaptı ya.
super job. Yeah, he's done a great job.
Bence have you ever seen court like this in Europe? Bence Avrupa'da bile böyle kort olduğunu düşünmüyorum.
We have not seen anything like this in Europe. These courts.
Amerika'da var. Amerika'da tabii aldı başını gitti ama Avrupa'da bence en iyi pickleball sahalarından bir tanesi burası. Belki de birincisi burası.
Yeah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar dileriz. Thank you.
Yeah. Thank you so much.
Şimdi sporcularımızdan Hilal Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Neler hissediyorsunuz? Birazdan turnuva başlayacak.
Ya çok heyecanlıyım aslında ve ben Ankara'da oturuyorum. Hani buraya misafir olarak geldim. Pickleball'la dün tanıştım. Durumlarda arkadaşımın storylerini çok görüyordum, merak ediyordum. Masa tenisi birinciliğim olduğu için dün akşam bir deneyelim dedik. Elim de yatkın. Yatkın olduğundan seni de alalım dediler. İyi, çok sevindim. Ankara'dan da bunun için geldim zaten. Hem tanıştım, hem heyecanlı oldu, hem güzel oldu benim için. Bir keyifle oynayacağım.
Sizde heyecan görüyorum birazcık.
Çok heyecanlıyım. Şu an sizinle muhabbet ederken bile bir heyecan hissediyorum. Kuralları tam bilmiyorum. Bunun verdiği bir heyecan da var. Hani sadece masa tenisi mantığıyla oynamaya çalışacağım. Bakalım. İyi olan kazansın diyorum.
O zaman biz size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Buraya kadar geldi. Çok teşekkür ediyoruz. Onun da bir kısa konuşmasını rica ediyorum.
Pickleball Afyon'da Yani dünyaca bilinen bir yarışma. Afyon'da da böyle bir yarışmada Mustafa Bey'in yaptığı pickleball yarışması çok ilginç geldi. O yüzden bu akşam da buradayız. Afyon'da çok güzel şeyler oluyor. Geçen hafta bir yarış pistini açtık. Bugün burada bir yarışma var. Hakikaten Afyon'umuzda güzel şeyler, güzel değerler katan bu insanlara da ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyoruz. Elinize emeğinize sağlık. Bizleri kırmadınız, buraya geldiniz. Sevgili Afyonkarahisar Belediye Başkan Yardımcımız Murat Öner Bey'den de kısa bir konuşma rica ediyoruz. Aynı zamanda bugün kendisi Pickleball'da, mixlerde sporcu.
Öncelikle Mustafa Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu turnuvayı düzenlediği için. Sporun her türünde belediye olarak da halk olarak da varız. Ben bugün belediyemizi temsilen katılıyorum. Büyük ihtimalle şampiyon bizim takımımız olacak. İnşallah. Aksi halde yarın bu saha kapanır.
Yok, İbrahim Bey.
Sizde seçimler yaklaşıyor. Sizde oy yok dersiniz o şekilde bir şaka bir tarafa, gerçekten de Akarçay'ımız bizim spor yapmak için en güzel zeminimiz, mekanımız. Burada akşamları aslında halkımız ailecek sürekli olaraktan voleybol turnuvası, futbol turnuvası, işte masa tenisi gibi yürüyüşler, bisiklet, yani aslında hayatımızı renklendirecek olanlar biziz. İbrahim abi bugün maşallah 55 yaşında çıkmış gelmiş buraya, bizlere destek veriyor. Biz de onun desteği için teşekkür ediyoruz. Yine Mustafa Türk beyefendi 50 yaşında olmasına rağmen bizlerle beraber, kendilerine teşekkür ediyoruz. Afyonkarahisar'ımızın renkli spor dolu akşamlarında tüm katılımcılara başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Murat Bey'e de. Ben de bir teşekkürü de Afyonkarahisar Belediye Başkanı Mehmet Bey'e iletmemi istiyorum buradan kendilerine. Gerçekten 6 senedir Afyonkarahisar'dan doğan pickleball bugün Türkiye'nin her tarafına yayılmış durumda. İstanbul'da var, İzmir'de var, Rize'de var, Giresun'da var, Adana'da var. Birçok ilde şu anda bu spor oynanıyor arkadaşlar. Hatta büyük oteller artık tenis kortlarını kapatıp benimle irtibata geçip hocam biz tenis kortlarını kapatalım, ne diyorsunuz, bize nasıl yardımcı olursunuz diyerek Fethiye'den, İzmir'den, İstanbul'dan sürekli telefonlar alıyoruz.
Bu sporun, pickleball sporunun buraya gelmesinde öncülük ettiğim için kendimle ve ekibimle Afyonkarahisar Pickleball Spor Kulübü'nün değerli yöneticileri ve üyelerine de çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadılar. Belediye başkanımız başta olmak üzere hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdiden sporcu olan arkadaşlarıma, katılımcılara başarılar diliyorum. Ama Amerika'dan misafirlerimiz var, Almanya'dan var, işte Denizli'den misafirlerimiz var. Konya, Adana, Kastamonu, birçok yerde Ankara'dan yarışmacı arkadaşlarımız var. Onlara da bu zorluklar içerisinde buraya gelmelerinden dolayı gerçekten çok minnettarım. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sadece
Böyle
Meryem.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama bunlar herkes kendisi çekecek.
Benim adıma, bizim adımıza çek.
Yerle. Tamam.
Bizim takımımız adına çek.
Tamam, Murat Bey'in adına çekiyor. Kaç numara?
8.
8 numarayı hemen alalım, yazalım. Hemen eşleşmeleri böyle hatırlatmak istiyorum. Kadir Sude, Yaşar Burcu çiftiyle, Murat Şafak,
Abla, ilk deneyim kim biliyor musun?
Aysun Osman çiftiyle, Murat Şafak çifti İstanbul'dan gelecek. Evet, harikası. Bravo. İşte bu. Gel dön dön dön. Evet, harika. Devam. Evet, bir tane kaldı. İki tur yapıyoruz. Harika. Evet, bu gördüğünüz Afyonkarahisar'da uygulanan bir sistem arkadaşlar. Bitiyor. Bu arada Efe de bitti. Evet. Evet Efe. Harikası. Evet.